Ne haber? Hoş geldiniz.
Başkanım nasılsınız?
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar. Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Evet, anlat bakalım. Şimdi dinliyoruz seni.
Hocam üniversite sınavına girdim bugün başkanım. Şey bu sene.
Tamam.
Ee, işte her, her alanı çözmeye çalıştım. Hem eşit ağırlık hem sayısal. Eşit ağırlık alanında yerleştirmede Türkiye otuz birincisi oldum.
Oh süper.
Sayısalda altı yüz üç, altı yüz üçüncü oldum.
Çok güzel.
Ee, işte sizin e, Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi olsun, Dijital Dershane olsun, farklı alanlardaki çalışmalarınıza şey yaptım, katıldım.
Buyurun buyurun. Merhaba. Sağ olun, sağ olun, buyurun.
Ne güzel oturuyor biraz.
Yani bu başarıda etken olan birçok çalışmanız var. O şekilde yani dijital dershane olsun.
İyi iyi, tebrik ediyorum. Çok iyi bir derece.
Başkanım sadece on bir yanlışı var. E, T Y T ve A Y T sınavlarında Asil'in.
Bizim bizde Türkçe matematik vardı, sosyal vardı, bir de sayısal vardı bizim. Değil mi?
Yine aynı şekilde e, alanlar mevcut.
Fen var. Bak şeyde bizim sınıf kaç kişilikti? otuz kişilikti. yirmi kişi mi ne? Biz on kişi falan giremedik. yirmi kişi İstanbul'da vardı. Manisa Fatih, Manisa'da Manisa Anadolu Fatih Anadolu mı? Bal vardı.
Hı hı.
Adana
Başkanım o da bir Aziz Sancar gibi tıp istiyor.
tıp mı?
Tıpta, evet tıpta ama araştırmacı tıp doktoru bekliyoruz.
Yani şey okulda kalacak şekilde.
Akademide kalacak şekilde.
Yani akademik. E, Asil Buca Fen Lisesi'ndeydi.
dokuz onda.
Biz ilk kurulduğumuz zamandan beri bizim öğrencimiz. Daha o zaman Tarık Akan'daydık.
Biliyorum ben Asil'i ya. Asil'i çok iyi biliyorum.
Tabii. Yani bu, bu yıla kadar şu an bile hala çalışıyoruz.
Sizden ödül de aldı madalya falan. Tabii tabii burada
Mesela şimdi yaz
Bravo.
törenler yap.
kampımızda rehberimiz. Ama hiç e, biz onu bırakmadık, o bizi bırakmadı.
Bravo. Bundan sonra çocuk yetiştireceksin artık.
E, projesi makale olarak yayınlandı biliyorsunuz.
Biliyorum biliyorum.
Yani yaptığı çalışmalar. Çünkü o makaleleri okumaları ve anlamaları e, çocukların üniversite sınavlarında uzun parçaları bir okuyuşta algılamalarını ve e, net cevaba ulaşmalarını çok önemli yani.
Tabii. Ya bizim Kızılçullu çok iyi ya.
Tabii.
Bizim Bilim Sanat Merkezi. İnşallah şöyle bir yer düşünüp duruyoruz. Düzgün bir yer ayarlayamadık ama yapacağız o işi yani.
Ya evet, yer sıkıntımız var.
Buca Belediyesi'nin dijital dershanesinden ve Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nin üyesi olarak çok fazla faydalandım bu e, girişimlerden, bu çalışmalardan. E, sınav sürecinde çok faydası olduğunu söyleyebilirim. Ben e, eşit ağırlık alanında Türkiye otuz birincisi, sayısal alanda Türkiye altı yüz üçüncüsü oldum. Sınavda tüm alanları, şey iki alanı da çözdüm. dokuzuncu sınıfta dijital dershaneye çalıştım. E, ilk kayıt olanlardan biriyim. E, bu dershane, bu sistemin özellikle e, mesela okulda anlamadığım bazı dersler vardı. Coğrafya olsun, e, bazı konularda tarih olsun. Bu konuları dijital dershane üzerinden çalıştım. Bu konuları oradaki videolardan çalışarak öğrendim ve bana çok faydası olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda e, uygulamanın arayüzü çok e, sade ve güzel, anlaşılır. E, herhangi bir şekilde kafa karışıklığı yaratacak bir durumu yok sitenin ve e, uygulamanın.
Aynı zamanda uygulama içerisinde günlük paragraflar bana çok farklı paragraflar okumamı sağlayarak çeşitli e, alanlardaki makalelerden veya e, öykü, roman kitaplarından parçalar olduğundan dolayı çeşitli paragraflar okumamı sağladı. Bana katkı sağladığını söyleyebilirim. Özellikle T Y T Türkçe anlamında. E, bunun dışında olan denemelere katıldım. Dijital dershanenin e, ödüllü denemelerine ve normal denemelerine. Bunların da fayda sağladığını düşünüyorum. Dershanenin ücretsiz ve online olması benim her yerde bu sisteme erişebilmemi sağladı. Ve yani metrobüste, otobüste, her yerde kullanabildim bu uygulamayı. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesini düşünüyorum. İstanbul'da okumak istiyorum. Hayal, hayallerime ulaştığımı söyleyebilirim. İstediğim derecelerim vardı. İlk yüze girmek çok istiyordum. İlk yüz derecesi, bir derecem olsun istiyordum. Bunu başardım. Bunu başarmamda çok büyük bir etkenlerden biri dijital dershane. Çünkü kendim bir dershaneye gittim on ikinci sınıfta. Fakat dershanede sayısalcıydım. Eşit ağırlık dersleri mevcut. Onlarda vesaire dijital, özellikle tarih olsun, coğrafya olsun dijital dershanede faydalandım. Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nde yapmış olduğum e, projelerim var. E, iki farklı projeye imza attım oradaki danışman öğretmenlerimle birlikte dokuzuncu sınıfta ve onuncu sınıfta. Ve hala daha o projelerle bazı yarışmalara, girişimcilik yarışmalarına vesaire katılmaya devam ediyorum. Bu projelerle TÜBİTAK'ta başarılar elde ettim. E, bu projelerin benim bana bireysel olarak katkı sağladığını söyleyebilirim. Aynı zamanda bu üniversite başarısına da yansıdı. E, çünkü her ne olursa olsun farklı alanlarda kendimizi geliştirmemiz üniversite sınavına da e, kendi güven, kendimize olan güven açısından etki ediyor. Bu şekilde bir fizik, bir, bir kimya projesi yaptım Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nde. dokuzuncu sınıfta yaptığım proje atık sulardaki kurşunların tespiti, atık sulardaki çevre problemlerine dair bir çözüm önerisi. onuncu sınıfta yaptığım proje tavuk, et, tavuk etlerindeki ve normal etlerdeki bozulmaların tespiti için lazer benek yöntemiyle etlerin kontaminasyonlarının tespiti. Yani herhangi bir bakteri oluşumu, bozulma vesaire oldu mu temassız ve tahribatsız olarak lazer benek sistemi yapmış olduğumuz sistemle bunu tespit edebiliyorduk ve bu projeyle de TÜBİTAK'ta başarılar elde ettik. Biz iki projenin de makalesini farklı araştırma sitelerinde, dergilerinde yayınladık, hakemli dergilerde. Bu şekilde. Buradan Buca Belediyesi'ne, Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'ne ve Dijital Dershane ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.